Índio, índio come xota. Índio come.
Good afternoon.
Dostlarım, Kripto Alfa kanalından hepinize selamlar. Bugünkü videomda sizlerle birlikte yeni bir meme token olan Toshi'nin incelemesini yapacağım. Videomda anlatacaklarım kesinlikle ve kesinlikle yatırım tavsiyesi değil. E, Toshi nedir? Toshi, Base Chain ağında oluşturulmuş bir meme token projesi. E, web sitesini incelemeye geçiyoruz. Karşımıza böyle bir web sitesi gel- geliyor. E, detaylı bir şekilde incelemeye devam ediyoruz. Burada Türkçe'ye çevireyim daha anlaşılır olması için. Ee, burada Toshi'yi tutarak benzersiz faydayı açığa çıkartın. Yani Toshi tutarak ödüller kazanın diyor. Ee, burada Toshi hakkında bazı bilgiler var. Burada göndericiler, e, jeton bilgileri, e, likidite takas edilme yerleri var. E, ve başlatma rampası var. Zaman burada değişim yapılan, yani al satılan, bununla birlikte alakalı diğer temel zincir eklemeler, üstler ve satın alımları detaylı bir şekilde anlatılmış. E burada N F T'lerini de söylüyorlar. Ağustos iki bin yirmi üçte Base'de, yani Base Chain'de başlayan Toshi token sahipleri için ücretsiz nane şekeri olarak sunulan üç bin N F T'den oluşan büyüleyici bir olan N F Toshi'nin keşfedildi. Brian Armstrong'un sevilen evcil kedisi Toshi alınan Toshi kültürünün ruhunu ve özünü temsil etmektedir. Yani bir kediden örnek almışlar. Burada merkezleştirmeye giden yol Meow D A O'yu var. Burada Toshi'nin gelişiminin merkezinde merkezi olmayan yönetime ve topluluğa güçlendirmesine ve bağımlı Meow D A O'da üretildiği söyleniyor. Burada e, Toshi ile alakalı bilgiler var. Toshi, Coinbase kurucusu Brian Armstrong'un kedisi ve Bitcoin'in Takla adlı yaratıcısı Satoshi Nakamoto'nun adını taşıyan bir meme token'dır diyor. Ne olmayı hedefliyor? Burada Base Chain yüzü olmayı hedeflediğini söylüyor. Toshi ile alakalı diğer bilgileri görebiliriz. Burada e, bir Twitter hesapları var. Twitter hesapları incelediğimiz zaman burada da Brian Armstrong'un olduğunu söylüyor. Burada e, otuz bin takipçileri var. Twitter'da aktif bir şekilde kullandık. E, Toshi iki kontratı burada dört yüz yirmi milyon adet üretilmiş, elli dört. Burada da satım hacimlerini görebiliyoruz. Son olarak da incelememiz gereken yer iki yüz seksen altı milyon dolarlık sahip. Bununla birlikte de son yirmi dört saatlik işlem hacmi sekiz buçuk milyon dolar seviyelerinde, yüzde doksan yedisi de dolaşımda. Daha fazla dolaşıma token eklenmeyeceği için çok düşeceğini pek düşünmüyorum. Şu şekil düşünmüyorum. Dolaşımdan dolayı düşeceğini düşünmüyorum. Burada e, son bir ayda iki buçuk üç katlık bir iş yaptığını söylüyor. Burada da son on beşlik bir getiri. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Üzere.